Çıkmaz bu yol. Efendiler, bakınız, neslimiz cehenneme gidiyor kardeşim. Harıl harıl neslimiz cehenneme gidiyor. Yazık değil mi? Geliyor bana, hiç unutmuyorum, sık sık da söylüyorum, tekrarında fayda var. Bir lisede din dersini okutmaya gidiyordum. Lise iyi kötü az çok bir din dersi koymuşlar. Neyse onu eleştirmeyeceğiz. Mecburi değil, keyfi. İsteyen gelsin, isteyen gelmesin demişler. Din dersi ayak altı etmişler. Ama yine üç beş talebe geliyor. Derste peygamberleri anlatıyorum. Peygamberler Allah'ın yeryüzündeki iradesini ve idaresini ortaya koymak için gönderdiği mukaddes insanlara peygamber denir diyorum ve anlatıyorum. Sıra geldi, sıra geldi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam Halilur Rahman, Allah'ın samimi dostu, sırdaşı, büyük peygamber İbrahim Aleyhisselam ve onun mücadelesini anlatıyorum. Diyorum ki, günün hükümdarı Nemrut isminde korkunç putperest bir hükümdar. Yeryüzünde Allah değil ben hükmedeceğim diyen adam. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın değil benimdir diyen adam. Nemrut. Nemrud'un en büyük sözüdür bu. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın değil benimdir diyordu Nemrud aleyhillâne. Firavun da aynı, şey, aynı şeyi söylemiştir. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın değil ben Firavun'undur diyordu. Ene rabbükümül a'la, size ben hükmedeceğim, sizi ben terbiye edeceğim, sizi Allah diye bir şey kabul ettirmeyeceğim diyordu. Yeryüzü küfür ve iman kavgasıyla dolu kardeşim. Açın okuyun İslam tarihini. Evet. Sonunda Hazreti İbrahim ile korkunç bir mücadele başladı. Küfür ve iman mücadelesi. Küfrün başında Nemrut mevcud idi, imanın başında İbrahim Aleyhisselam mevcuttu. Hep böyle olmuştur.
Ve böyle olacaktır. Kıyamete kadar bu böyle devam edecektir. Kimse imanın önünü kapatamayacaktır. Kimsenin silahları, kimsenin kuvvetleri, kimsenin orduları Allah demeye mani olamayacaktır. Olamayacaktır. Hepsi mağlup olacaklardır. Kur'an-ı Kerim yemin ile söylüyor. Keteballahu le'aglibenne ene ve rusuli. Zatıma yemin ederim ki diyor Allah, ben ve peygamberlerim daima galip geleceklerdir. Galibiyet İslam'ındır. Geçici bir takım kuvvetler, geçici ve fani bir takım enerjiler, bilmem çemberler, şunlar bunlar geçicidir kardeşim. İman davasında hiçbir baraj tutunamamıştır. İman o kadar mühim bir davadır ki biraz sonra göreceğiz. İslam sahnesinden bir bir hadiseyi nakledeceğim, göreceksiniz. Hiç önüne geçilir mi bu davanın? İbrahim Aleyhisselam'ı anlat. Nemrud'un ateşini korkunç bir meydana doldurduğu odunları tutuşturmak suretiyle Cenab-ı İbrahim'i ateşin ortasına atmış idi. Malum bunlar tarihi menkıbeleri anlatmayacağım. Ben ilim üzerinde, asıl mesele üzerinde durmak istiyorum. Sonunda Hazreti İbrahim ateşin içinde zerre kadar korku ve endişe göstermemişti. La ilahe illallah diyordu. Allah'tan başka eşyaya, maddeye, evrene, kainata hükmeden kimse yok. Biliyorum ki ateş de odun da her şey senin emrinle hareket ediyor ya Rabbi diyordu. İman budur. Arkasından Cenab-ı Cebrail aleyhisselam geldi. Ya İbrahim, ateşin içindesin, bir ihtiyacın var mı diyordu. Bir ihtiyacın var mı? Ben bütün kuvvetlerle mücehhez geldim. Eğer arzu edersen Nemrud'un ülkesinin altını üstüne getireyim diyordu. Cenab-ı İbrahim, hayır ya Cebrail, senin aracı olmana ihtiyacım yok. Beni şu anda gören, beni şu anda duyan, beni şu anda bilen Allah bana kafidir diyordu. Allah bana kafidir. La mevcude illahu, la halika illahu, la sahibe illahu diyordu.
İbrahim'in bu tevhidi ne büyük bir inkılap olmuştur. Efendiler, Allah aşkına bugün aynı ateşler neslimizin imanını yakıyor, neslimizin vicdanını yakıyor. Elinde bombayla, silahla anarşizmi körükleyen bütün unsurlar aynı şekilde imanları ve vicdanları Nemrud'un ateşiyle yanmış biçare insanlardır. İman ile kurtulacak beşeriyet başka hiçbir şeyle değil. Küfür ateştir, İman ateşi söndüren sudur. Neslimiz cayır cayır yanıyor. Çocuklarımız mahvoluyor. Mekteplerde hiçbir şey verilemiyor. Sadece kupkuru okuma yazma öğretiyorlar ama neyi okuyup neyi yazacaklarını vallahi öğretmiyorlar. Şikayetçiyim, davacıyım. Benim çocuğuma okuma yazmayı öğretmek değildir gaye. Neyi okuyacaklarını, hangi tarihi, hangi kitabı, hangi medeniyeti, hangi hakikati, hangi fazileti, hangi adaleti okuyacaklarını öğretmeyenlerden davacıyım, şikayetçiyim. Benim neslim mahvoluyor. Benim neslim mahvoluyor Allah'ım. Fatih'in torunları, Kanuni'nin çocukları, Ulubatlı Hasan'ın çocukları, Avrupa'nın ve Bizans'ın uşaklığını yapıyorlar. Kendi tarihini bilmiyorlar, kendi kitabını bilmiyorlar, kendi medeniyetlerinden gafil yetişiyorlar, kendi tarih kökünden koparılmış olarak büyüyorlar. Ateş, sakın ha İbrahim'imi yakmayasın, adeta bir gül bahçesine dön, İbrahim'ime zerre kadar zarar vermeyesin diyordu. Kur'an ile sabit. Bunu anlattım. Hemen sınıf, lise ikinci sınıf talebeleri, lise ikinci sınıf talebeleri hemen bir kaynaşma meydana geldi. Bir isyan, bir inkar, bir tanesi kalktı. Hocam dedi, yapmayın Allah aşkına dedi, yapmayın dedi.
Hiç olur mu canım dedi. Ateş her şeyi yakar dedi. Biz fizikte, kimyada okuyoruz. Kimya öğretmenimiz, fizik öğretmenimiz, biyoloji öğretmenimiz bize ateşin her şeyi yaktığını söylüyor. İbrahim kim oluyor ki ateş yakmasın? Senin anlattığın bir koca karı masalı dedi bana. Koca karı masalı diyor. İlim dışı, çağ dışı bir şey dedi. Böyle söylemekte haklıydı. Çünkü bizde uzun zamandan beri fen ve fizik ilimlerinin sanki sanki Allah'ı inkar etmekle okunacakmış gibi yanlış bir manzara içine sokulmuştu. Hayır, hiçbir ilim Allah'ı inkar etmiyor. İlim ilerledikçe daha çok Allah'ın kudretleri ispata mecbur ve mahkum oluyor. Biraz sonra göreceğiz. Nasıl olur ki ateş İbrahim'i yakmaz dedi. Yalan dedi, uydurma şey. Evladım Kur'an-ı Kerim söylüyor. Kur'an'a da inanmıyorum dedi. Saçma dedi. Lise talebesi yahu, mektep be kardeşim. Milli eğitim sistemi bu. Hep böyle gelsin bana ispat et hocam desin, yüz bin tane fukara çıkarayım ortaya. Kendileri bilmiyorlar mı zaten? Kaldırdım. Dedim ki, sen fizik okudun, kimya okudun tabii. Peki şimdi bir tecrübe, bir deney yapacağız. Hakikaten ateşin yakmadığını gözlerimizle göreceğiz dedim. Ateş yakmıyor. Ateşin yakmadığının ispatını yapacağız. Yakıcı olan ateş değil. Dikkat ediniz. Yakıcı olan ateş değil. Ne olacak? Dedim ki, şu masanın üstüne bir mumu yakalım koyalım. Masanın üstünde mum yanıyor. Mum. Bir ateşi var kendine göre. Şimdi bu mumun üstüne bir bardağı, su bardağını, çay bardağını geçirirsek ne olur dedim. Birkaç saniye sonra bu mum söner efendim dedi. Niye sönüyor mum? Çünkü bu mumun havasını kesmiş oluruz, havası kalmayınca yanmaz dedi.
E peki öyleyse yakıcı olan ateş değilmiş, havaymış. Havasını kestiğiniz zaman ateş sönüyor. Hava. Hava diye bir şey var. Hani cisimler üç çeşittir diyorlar. Katı cisimler, sıvı cisimler, gaz cisimler. Hava gaz cisimdir. Hava olmadı mı ateş yakamıyor. Ateş zavallı, ateş mağlup bir şey. O kendisine ait olan esasları bulamadı mı yakamıyor. Şimdi mühim olan ateşin zafiyetini ortaya koymak. Yakıcı olan ateş değil, başka bir şey. Nedir? Hava. Peki dedim, sen okullarda okudun, hava nasıl bir şeydir? Hava nedir? Efendim dedi, kimya lisanına göre hava bileşik cisimdir. Havanın içinde ne var? Oksijen var dedi. Hidrojen var dedi. Azot, havanın yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen. Peki bunların içinde yakıcı olan hangisidir? Efendim, yakıcı olan sadece oksijendir dedi. Oksijen yakıyor. Demek ki yakıcı olan ateş değil, havadır. Hava da değil, sadece oksijendir. Peki oksijen nedir? Lisede gördünüz, oksijen bir elementtir. Elementin yapısı atomdur. Atomun yapısı ortada bir çekirdektir. Çekirdeğin etrafında hızla dönen elektronlardan ibarettir. Bu çekirdeğin etrafında hızlı bir şekilde dönen elektronları döndüren hangi kuvvettir? Bu enerjiyi ona veren hangi kuvvettir deyince durdu, durakladı. İşte bu enerjiyi ve hareketi ilk defa atom çekirdeğinin etrafında elektronlara hareket veren, enerji veren bir kudret vardır ki o da Allah'tır. O halde Allah yak derse yakar, yakma derse yakamaz dedim ona. Ve kendisine kimyadan bir İslami iman ve itikad içerisinde kimyadan bir şey okudum. Dedim ki, mesela ateş yakıcıdır diyorsunuz. Halbuki yakan Allahu Teala'dır. Dikkatinizi rica edeceğim. Ateşin yakmakta hiçbir ilgisi yoktur. Fakat Allah'ın kanunu şöyledir ki, bir şeye ateş dokunmadıkça yakma fiilini yaratmaz. Ateş tutuşma sıcaklığına kadar ısıtmaktan başka bir şey yapamaz.
Organik cisimlerin yapısında bulunan karbona, hidrojene, oksijenle birleşmek ilgisi veren, elektron alışverişlerini sağlayan ateş değildir. Hakikati göremeyenler bunları ateş yapıyor zannediyor. Yakan, yanma tepkisini yapan ateş değildir, oksijen de değildir, ısı da değildir, elektron alışverişi de değildir. Yakan yalnız Allahu Teala'dır. Bunların hepsini yanmak için sebep olarak yaratmıştır. Bilgisi olmayan kimse ateş yakıyor zanneder. İlkokulu bitiren kimse ateş yakıyor sözünü beğenmez, hava yakıyor der. Ortaokulu bitiren de bunu kabul etmez, havadaki oksijen yakıyor der. Liseyi bitiren yakıcılık oksijene mahsus değildir. Her elektron çeken element yakıcıdır der. Üniversiteli ise maddeyle birlikte enerjiyi de hesaba katar. Ve ilim ilerledikçe her şeyin sahibinin Allah olduğu meydana çıkar. Neslimize ilmi, fen ve fizik ilimlerini böyle anlatmak lazımdı. Böyle okumak lazımdı, böyle anlatmak lazımdı. Bütün bunları anlattıktan sonra işin içerisine fizikle, kimya ile, enerjiyle, elektronlarla, nötronlarla, protonlarla, çekirdeklerle girince çocuğun inkarı azaldı, tansiyonu düştü, neticede hocam böyle düşünmemiştik, böyle düşünseydik Allah'ı inkara imkan bulamazdık deyiverdi. Ve kabul etti Cenab-ı Hakk'ın yaratıcılığını. Neslimiz perişan kardeşim. Neslimiz vallahi billahi perişandır. Öyle bir perişandır ki yeryüzünde bizim neslimiz kadar perişan kimse yoktur. Ne itikadi bir hakikat var, ne bir fazilet aşılanıyor. Televizyonu açıyorsunuz baştan başa insanın şehvetine hitap ediyor. Radyoyu açıyorsunuz baştan başa insana gaflet aşılıyor. Gazeteleri açıp okuyorsunuz, baştan başa çıplak kadın resimleriyle doldurulmuş zavallı gencimizi seksomanyak haline getiriyor. Neyle nesil ıslah olacak? Müslüman ortada yoksa kim ıslah edecek?
Evet, bütün bunları ortaya koymak lazım. Kardeşlerim, bizim bu halimizle İslam yayılmaz. Metodumuz yanlıştır. Bir kuruluşumuz, düşünebiliyor musunuz? Türkiye çapında İslami Tebliğ Vakfı diye bir vakfımız yoktur bizim. Vakıf yok.